İşte bu kadar iyilikler yapmış, e ne olacak, o insan cehenneme mi gidecek? Ya bu adam evet böyle güzellikler yapmış da öteki taraftan şirk koşmuş yani. Allah'ın efendim izzetine dokunacak, değil mi? Gayretullah'ı gücendirecek şeyler yapmış yani. Öyle şirk basit bir olay değil yani. Tabii nasihatine Allah'a şirk koşmamakla başlamakla da çok önemli bir noktaya dikkatlerimizi çekiyor. Nedir bu? Bütün ahlaki faziletlerin, erdemlerin temelinde Allah inancı vardır. Allah'ın emretmesiyle insanda oluşan değer yargısı. İkra bismi rabbikellezî halak denmesinin arkasındaki hikmet de budur. Yaratan Rabbinin adıyla okumak. Yani okuduğun sana bir Allah bilinci kazandırması lazım. Bu değer yargısı üzerinden senin meseleleri değerlendirmen lazım. Yoksa efendim bilimsel buluşmuş, şuymuş, buymuş bunlar değil. Yani Allah bilinciyle oluşturulmuş efendim bir hayat anlayışı olması lazım. İşte o yüzden burada da bu ayet-i kerimelerde de Cenab-ı Hak Hazreti Lokman'ın diliyle bize şunu öğretiyor. Bütün ahlaki faziletlerin, erdemlerin temelinde Allah inancı. Sonra, sonra ne var? Ya buneyye inneha in tekun miskale habbetin min hardalin fetekun fi sahratin ev fi semavati ev fil ardı ye'ti biha Allah. Yavrum, şöyle hardal tanesi kadar bir iyilik ya da kötülük en sert kayaların içerisinde de olsa yarın ruzi mahşerde alıp Cenab-ı Hak onu senin önüne getirir. Ahiret bilinci. Allah temelli bir inanç ve sonrasında ahiret temelli hesabı verilebilir bir hayat yaşama düşüncesi. Yani şu iki esas var ya, bütün peygamberlerin ümmetlerine ders verdiği bir hakikattir. Allah'a inanmak ve ahireti kabul etmek. Neden? Çünkü bütün değer yargıları bunlar üzerine inşa ediliyor. Allah'a inanan bir insan ne yapıyor? Her daim kendisini gören, bilen bir zatın varlığı ona hata yaptırmıyor. Her an izlenen bir insan kolay kolay hata yapabilir mi? Mesela şimdi her tarafa kamera koymuşlar insanlar. Ne yapıyorlar? İnsanlar dikkat ediyor yani şu kamera görmese öteki kamera beni görecek. Dolayısıyla suçum tespit edilecek, tescillenecek. Adam ne yapıyor? Dikkat ediyor yani. İçinde ona bir temayül varsa bile kendini sınırlandırabiliyor. Dolayısıyla Allah'a iman ve ahirete iman noktaları, hususları bir kalpte filizlenmezse onun üzerine ahlaki erdem ve faziletleri hakiki manada inşa etmek mümkün değildir yani. Evet, Rabbim inşallah bizleri Allah'a kamil manada iman eden, ahireti hakkıyla bilen, tanıyan ve bu manada hesabı verilebilir bir hayat yaşayan kullarından eylesin inşallah.